Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Umarım keyifler, sağlık yerindedir arkadaşlar. Gerisi teferruat zaten. En önemli şey sağlık diyelim. Evet, Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir taraftan yurt dışı basınına göre iki günden beri bitti denilen Timi Max Elsnik transferinin artık imza atılmasını ya da bunun kulüp tarafından resmi olarak açıklanması ya da artık oyuncunun bir uçuş planının yapılmasını beklediğimizi söyleyelim. Oradaki son durum nedir? Onu da sizlere aktaracağız. Trabzonspor'da 10 numarada bir hareketlilik var. Şunu söyleyelim. Yine 8 numarayla ilgili isimler, daha önce görüştüğümüz isimler yazılmaya, çizilmeye devam ediyor. Onu da söyleyelim. Bunun dışında Muhammed Şam'la ilgili bir gelişme var. Onu da sizlere yine videomuzun içerisinde aktarmaya çalışacağız. Videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Önemli bir Samsunspor maçı bizi bekliyor. Her maç elbette ki önemli ama Samsunspor maçını ben biraz daha ayrı kefeye koyuyorum. Neden? Arkadaşlar maalesef camianın tamamını kastetmeyelim ama yani yer yer Samsunspor Kulübü Başkanı, aynı zamanda bazı taraftar, Samsunspor taraftarlarının yaptığı açıklamalar bana göre biraz haddi aşan açıklamalar. Geçenlerde yine bir sosyal medyada gördüm. Yine bir Samsunspor taraftarı çok çirkin bir ithamda bulunmuş. İşte iki kez şeylerle oynayacağız. Yunanlarla oynayacaklar için bir de Rum takımı, bizi de Rum takımı olarak dillendiriyorlar. Yani ben dediğim gibi bunlara inanılmaz derecede kızıyorum. Neden kızıyorum? Ya arkadaş bir aynaya bakın. Ne durumdasınız görün. Bir de şöyle kafanızı çevirin. Trabzonspor neler yapmış? Bu büyüklük unvanını nasıl almış? Kupasında, müzesinde neler var? Bir bakın. Ondan sonra gelin Trabzonspor'la boy ölçüşmeye çalışın ya. Sizin Trabzonspor'la boy ölçüşebilmeniz için, bak açık söyleyeyim, laf 40 fırındır da 40 fırın bile yetmez. Bakın açık söylüyorum yani. Ya bu işler bu kadar kolay değil arkadaşlar. Nice takımlar geldi. Trabzonspor'un büyüklüğünü tartışan, yayın ihalelerinde ya Trabzonspor neden büyük para alıyor diyenler bakın bugün nerelerde. O yüzden haddi aşan açıklamalar bence yapılmaması gerekiyor. Herkes yerini bilmek zorunda arkadaşlar. Yani şimdi biz de çıkıp kırdığınız o rekorları mı söyleyelim? Süper Lig'den 2. Lige, TFF 1. Lig'ine düşme rekoru sizin elinizde, ondan mı bahsedelim arkadaşlar? Gerek yok. Maç öncesi ortamı germeye gerek yok. Aslında bakın açık söylüyorum. Belki 10-15 yıl öncesine kadar inanın her Karadeniz derbilerinde hiçbir gerilim. Ben şeyi söyleyeyim arkadaşlar. 96, 95, 96 olabilir, 97 olabilir. Ben Avni Aker Stadı'nda Rize Spor taraftarlarıyla Trabzonspor taraftarlarının maraton tribününde birlikte maç izlediğini gören bir gazeteciyim.
Ya ben anlamıyorum yani. Sanki rakipleri bizmişiz gibi ya bizi böyle şey yapmaya çalışan bir görüntü var. O yüzden bu maçta gereken cevap bence saha içinde verilmeli. Çünkü Allah göstermesin yani Samsunspor maçı kazanırsa ya ne başkan susar ne o kendini bilmez taraftarlar susar. İnşallah 3'te 3 yaptık. İyi moralliyiz arkadaşlar. Folcarelli'nin dönmesi iyi oldu. Dün antrenmana çıktığını sizlere söylemiştik. Ya inşallah şöyle ben çok, çok böyle amşam futbolda beklemiyorum ama Samsunspor'u daha farklı bir konumda yenmemiz gerekiyor. Ki konuşmasınlar, biraz kendilerine çeki düzen vermeleri açısından. Tabii Türk takımları açısından kötü bir hafta oldu arkadaşlar. Elenen elenene Beşiktaş teknik direktörünü gönderdi. Samsunspor elendi ama şunu söyleyeyim, iyi mücadele etti. Bakın yani hakkını vermek lazım. İyi mücadele etti. Bakalım ne kadar yorgun gelecekler ama hani dinlenmek için de 2 gün neyse 3 gün bana göre yeterli düzeyde. Avrupa'da her takım haftada 2 tane maçı çok rahat bir şekilde çıkarabiliyor aslında. Ha, bazıları rotasyon yapar. İşte örnek veriyorum ama bu maç hani elenme Avrupa Kupası maçı önemli olduğu için çok rotasyon da yapmadı açıkçası. Ama dediğim gibi bizim için önemli bir maç olduğunu sizlere söyleyelim. İnşallah milli araya moralli 4'te 4 yapan bir Trabzonspor olarak gireriz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli diyelim. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim. Geçelim transferdeki detaylara. Şimdi arkadaşlar Melih Kabasakal Gaziantepspor'la anlaştı. Bunu neden söyledim? Biliyorsunuz daha önce Fatih Tekke de oyuncu ile ilgili açıklama yapmıştı. Beğendiğim bir oyuncu, daha önce çalıştım ama bonservisi var demişti. Yani bir temasımızda olmadı, önümüze geldi ama bir temasımızda olmadı gibi bir söylemde bulunmuştu. Acaba tekrar gündeme gelebilir mi? Çünkü yerli oyuncu alamadık. Bu da bir eleştirisel nokta. Birçoğunuz neden hiç yerli oyuncu almıyoruz diye de eleştiri yapıyorsunuz. Melih Kabasakal da gündemde olan ama Gaziantep FK'ya giden bir isim olduğunu arkadaşlar sizlere söylemiş olalım. Bu arada Muhammed Çam'la ilgili şu bilgiyi de paylaşalım. Yurt içinden 2-3 tane takım istedi. Ama en büyük problem burada arkadaşlar maaşı. Hani Trabzonspor artık şunu yapmamalı. Hani Darül Acize'ye döndük arkadaşlar. Ya ver oyuncunu bana, maaşının bir miktarını ver abi. Talip olma. Alamayacaksan, gücün yoksa, ödeyemeyeceksen maaşını yani şey yapma. Ama biz de öyle bir noktaya geldik hani iki kıskaç arasında böyle sıkışmaya başladık. Niye? Zaman daralıyor. Çıkışlar yapmamız lazım. Kontenjan boşaltılması lazım. O yüzden tabii biraz daha işimizi çabuk tutmamız gerektiğini altını çizelim. Şimdi Muhammed Şam'la ilgili şöyle bir detay vereyim. Avrupa'dan 2 tane takım oyuncuyu kiralık olarak istiyor arkadaşlar.
Trabzonspor Kulübü'ne gelen resmi teklif var. Yurt içindeydik, olmadı. Maaş beklenti yüksek geldi. Ha şunu da belirteyim, yani yurt içinden hala görüşmeler var. Hala isteyenler var. Ama Trabzonspor en azından diyor ki al kardeşim maaşını sen öde. Çünkü hani bonservisiyle satma planları vardı ama aldığımız rakam çerçevesinde bir tek Suudi Arabistan'dan ciddi bir takım istedi El Faya. Anlaştık. Orada da Suudi Arabistan Yatırım Fonu çok enteresan bir transfere onay vermedi arkadaşlar. Suudi Arabistan Yatırım Fonu bu transfere onay vermediği için arkadaşlar bu gerçekleşmedi. Onun dışında Türkiye'den kiralama vardı. Avrupa'dan öyle çok cılız teklifler geldi. Haliyle oyuncuyu satıp zarar etmektense kiralık vermek daha mantıklı. Belki gittiği takımda oynar, daha da gelişir, daha güçlü bir şekilde açık söyleyeyim Muhammed Şam geri dönebilir. İki tane Avrupa takımı onu istiyor. İsimlerini henüz öğrenemedim. Yani Avrupa konusunda bir ayrılık arkadaşlar kısa süre içerisinde Muhammed Şam tarafından gelebilir. Mendy konusunda dün de söyledim. Yani antrenmanda çok moralsiz, çok isteksiz bir görüntü var. Ne kadar çok onu burada tutarsak tutalım ne kendisine ne de bize faydası olur. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Aldığımız rakamın da altına ya da aldığımız rakamda zarar etmek gibi bir düşünce içerisine de elbette ki girmeyeceğiz. Öyle her ayrılan oyuncu kafasına göre ben gidiyorum ya ne veriyorlarsa verin de diyemez, dememeli de arkadaşlar. Ama Mendy konusunun da menajerine göre kaldık ifadesini kullansa da hani İspanyol teklifini reddedince Trabzonspor Kulübü böyle bir ifade kullanmıştı. Ama ben yine Mendy'den de bir çıkış yapılacağı kanaatindeyim. Çünkü başka türlü kontenjan boşaltma durumunun olmadığını net bir şekilde arkadaşlar görebiliyoruz. Gelelim arkadaşlar Timi Max Elsnik transferine. Şimdi Avrupa basını 2 günden beri bu transferi bitirdi. Hatta her şey konuşuldu, anlaşıldı. Oyuncu sağlık kontrolüne gidecek. İşte bugün yarın bu netleşir gibi bir takım ifadeler kullanıldı. Ama her zaman söylüyorum. Bakın 32 yıllık gazeteciyim. Çok direkten dönen toplar, transferler gördüm. Ama bu dönemki kadar görmedim. Bakın açık söylüyorum. Ya bu dönem bitti, transfer olmadı. Uçak gönderdik, olmadı. Ve konuşurken inanın birçoğunu şöyle yazıyor. Abi işte uçak kalkmadan inanmam. İşte bazılarını şöyle yazıyor. Abi antrenmana çıkmadan inanmam. Hatta bir tanesi şöyle yazmış. Abi maça çıkmadan inanmam. Dedim maça çıkmayı bekleyeceksek adam hazır mı geliyor? Hazır değil mi? O da bilmiyoruz. Biraz fazla bekleyebilirsin diye de bir mesaja cevap yazmıştım. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazen oraya göre biter ama bize göre o rutinler, o şeyler son mesela onlar şöyle oluyorlar. Örnek veriyorum haberi. Kulüp diyor ki biz anlaştık Trabzonspor'la. Rakam olarak bunu hemen giriyorlar. Oyuncu tarafı zaten bir problem değil. Onu da halletti Trabzonspor deniliyor. Bu transferi bu şekilde açık. Ama bizim hani hep dilimiz yandığı için biraz temkinli yaklaşıyoruz ya arkadaşlar. Biz biraz daha o rutin görüşmelere, o bir sonraki satıştır, ödeme planlarıdır, şunlar bunlar. O kadar çok transfer dönüyor ki oradan. Ben inanın yine temkinli yaklaşıyorum ama sorduğumda da hani bir problem var mı, bir sıkıntı var mı dediğimde de bir sıkıntı yok. Ama bu transferin açıklanmama sebebi O biraz rutinler var ya arkadaşlar. O görüşmeler, işte evrak gidiyor, evrak geliyor hesapları var ya, onlardan kaynaklı. Bir de hatırlarsanız Başkan Ertuğrul Doğan şöyle bir ifade kullanmıştı. Hani biz oyuncu göndermeden oyuncu pek almak istemiyoruz. Neden? Çünkü aldığımız oyuncu, yani gelen oyuncu gidecek olan oyuncuyu oyuncu açısından bizi zora sokuyor demişti. Niye? Dün de söyledim. Adamın yerine birini getirirsen adam da der ki kardeşim ben gitmiyorum, ver benim paramı. Bonservisimi ver elime, paramın tamamını ver, ben o şekilde gideceğim diyebilir. İşte bunu yapmamak adına belki bu biraz açıklamanın gecikmesi de bundan kaynaklıdır. Bakın Muhammed Şam'la ilgili bir kıpırdanma var. Visca konuları konuşuluyor. Nwakaeme konusu hala soru işareti. Fesih olacak mı ya da sözleşmesi dondurulacak mı dondurulmayacak mı belli değil. Mendy konusu biraz önce sizlere anlattık. Yani hala bir kıpırdanma var Mendy'de. Menajeri kapattı dosyayı gibi görünüyor ama ben Mendy'nin gitme ihtimalini yüksek gördüğüm bir kez daha arkadaşlar sizlere söyleyeyim. Hani orada da bir hareketlilik var. Muhtemelen bir ayrılık olursa bugün yarın ben bu transferin olumsuzluk olmadığı takdirde, bakın altını istiyorum, olumsuzluk olmadığı takdirde açıklanıp imza aşamasına gelebileceğini arkadaşlar sizlere en azından ifade etmiş olalım. Yani olumsuz bir durum yok ama yurt dışından biz biraz daha temkinli davranmak zorundayız. Çünkü sorduğumuzda daha bitmedi. Daha bitmedi şudur. Bittiği anda da bitti denmez. Resmi açıklama yapılması lazım. Çünkü arkadaşlar kulüpten bitti anlamında bir ifade kullanıldığı zaman göndereceğimiz oyuncularda ciddi problemleri de beraberinde götürdüğümüzü çok net bir şekilde gördük. Şimdi arkadaşlar biz 8 bitirmek üzereyiz ama Gustavo Hamer konusunda da yine hala yazılanlar var. Sheffield United'ın takımı Trabzonspor'la ciddi anlamda ilgilendi. Acaba diyoruz 2-8 biraz lüks gelir ama birini 10 numarada mı deneyecek? Şimdi dünkü arkadaşlar şunu da söyleyeyim, Timi Max Elsing ile ilgili. Yani şu yurt dışı basının bitti dediği transferle ilgili şöyle de bir bilgi paylaşayım. Tabii sizler şimdi oyuncunun videolarını izliyorsunuz. Bana birçoğunu şöyle yazdı. Abi bu tipik bir 10 numara. Yani 8 numara değil. İşte Bakasetas'a da benzeyen özellikler var. Biraz maçlarını izledim. Arkadaşlar çok iyi bir sol ayağı var. Bakın çok iyi bir sol ayağı var. Onu söyleyeyim sizlere. Böyle durduğu anda iki kişinin üç kişinin arasına girip çalım atıp hızlı bir şekilde çıkan bir oyuncu. Onu da söyleyeyim. Hani tabii ki o videolara bakıp iyi hareketlerini görüp ya çok iyidir demek de çok doğru değil. Çünkü niye? Kötü olan hareketler, top kayıpları, yanlış pas hataları bunlar o videolarda yer almaz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir istatistik bilgisi var. Şimdi Timi Max Helsinki tabii bu sezona baktığımız zaman 8 tane maç oynamış arkadaşlar. Bu sezon özelinde teknik direktör onu daha çok 6 numara ön libero'da denemiş. 6 maçı 6 numarada oynamış, 2 maçı 8 numarada merkez orta sahada oynamış arkadaşlar. Fakat oyuncunun geneline baktığımız zaman yani Şu ana kadarki kariyerine baktığımız zaman 145 maç 8 numara merkez orta saha. Hani gerçek mevki olan yeri 50 maç ön libero'da oynamış 6 numarada, 33 maç 10 numarada. Bakın 10 numarada oynamış. Yani burada bazen 8 alınır ama 10 değerlendirilir. İşte 6 alınır, 8 değerlendirilir. Yani burada önemli olan oyuncunun nerede oynadığı önemli ama asıl önemli olan Fatih Tekke'nin ya da hocanın onu nerede kullanacağı da bana göre çok önemli diye düşünüyorum. Burada tabii dediğimiz gibi arkadaşlar genelde merkez orta sahada daha çok oynamış. 10 numarada 33 maçı var, genelde çok az. Ama bu sezon hiç 10 numara oynamamış. Ama birçoğunuzun yorumuna göre özellik açısından ama inanılmaz bir sol ayağı var, onu söyleyeyim. Sert attığı şutlarla inanılmaz raket gibi bir sol ayağının da olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde ki ben dediğim gibi yani çok temkinli konuşmak durumundayız. Neler döndü direkten arkadaşlar, onu da söyleyelim sizlere. Ama aldığımız bilgi bir olumsuzluk yok. Belki bir ayrılık Mendy ya da Muhammed Şam ayrılığı kısa sürede gelirse resmen bu transferde resmiyet anlamında duyurulur diye açıkçası tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında 10 numarada bir hareketlilik var. Daha önce gündemde olan isimlerle ilgili bir bekleyişe geçtik. 1-2 Eylül'ü bekliyoruz. Orada 1-2 Eylül'de transfer dönemi kapanınca birçok ülkede ne aşamada bizim oyuncular gitti mi gitmedi mi ona bakıp bir hamle yapılacak. Ama şunu da söyleyeyim. Yine Güney Amerika'da 10 numara özelinde bir tarafta tabii ki eski ilgilendiklerimiz dururken yeni 10 numaralarda arkadaşlar ilgilenilmeye başlandı. Yeni yeni isimler gündeme geliyor. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim, biraz daha ben süzgeçten geçiriyorum arkadaşlar. Yani sosyal medyada çok isim yazılıyor, çiziliyor ama biraz daha böyle isimlerin netleşmesi lazım. Biraz daha süzgeçten onlara geçirmek lazım diye düşünüyorum. İbrahim Şahinkaya ile hatırlarsanız Fatih Tekke dün bir görüşme yapmıştı. Muhtemelen orada yeni isimler belirlenip izlenen maçlarda Fatih Hoca'nın onayladığı, beğendiği isimlerle ilgili olarak belki 10 numara konusunda yeni isimler gündeme gelebilir bu dönem içerisinde. Yeni isimler listeler verildiği için bunları da arkadaşlar kısa bir dönem içerisinde göreceğiz. Artık yüzlük yüzlük sonuna doğru geliyoruz ama dediğimiz gibi son haftaya kalmasın. Arkadaşlar yani oyuncu transferi son haftada inanılmaz bir panik havası yapacak. Bakın biz daha sol kenar ya da sağ kenar bir kenar forvet alacağız. Genç, dinamik, hızlı arayışlarımız var. Belki daha sonra isimler de birkaç gün içerisinde gündeme gelecektir. Stoper konusu yani isim çok yok ama alacağız. Bunu Fatih Hoca da dillendirdi ama bunların hepsini gerçekleştirebilmek adına 10 numarada dahil oyuncularla ayrılık lazım. Visca bakalım yani bir pazarlık dönüyor içeride deniliyor ama bunu tabii biraz böyle dışarıya vurması lazım arkadaşlar. Oyuncu biraz parasını istiyormuş öyle deniliyor ama hani net bir bilgi değil, onu söyleyeyim sizlere. Hoca çok performansından memnun değil gibi bir takım söylemler var. Kanat forvet alındığı zaman ki alınacak, ben Visca'nın kalma ihtimali biraz zayıf görüyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada önemli olan oyuncuyu ikna etmek. İkna ettiğiniz zaman Trabzonspor ya nereye gidiyorsun falan demeyecek arkadaşlar. O boyuta gelmiş bir durum diye değerlendiriyoruz. Bakalım neler olur kısa gün içerisinde. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.